Herkese merhaba. Bist yüz ve Kripto Teknik Analiz kanalına hoş geldiniz. Bugün altı Ağustos iki bin yirmi üç. Ee, bu ilk videom olacak. Onun için size güzel haberlerle geldim. Eğer takip ediyorsanız S P K tarafından onaylanmış üç yeni halka arzımız vardı. Ee, bunların işleme gireceği tarihler kesinleşmemişti. Dün yani beş Ağustos günü bunlar kesinleşti. Ee, ben de bunun videosunu çekiyorum. Ee, bu videoda, e, bu üç hisseden iki şirket için, yani iki hisse için analiz yapacağız. Tatlıpınar Enerji Üretim ve İzdemir Enerji Elektrik Üretim anonim şirketleri için, e, kısa dönem ve orta dönemdeki stratejimi göstereceğim. Burada stratejimi nasıl aldığımı, önceki halka arzları inceleyerek, e, bu şirketlerin alacakları yatırımları nasıl değerlendirdiğini inceleyerek bir yol haritası belirleyeceğim. Umarım siz için faydalı bir video olur. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoların devam için de kanala abone olup, e, bildirimleri açabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan ilk şirketimize başlayalım. İzdemir Enerji Elektrik, e, Üretim Anonim Şirketi. Halka arz tarihi sekiz dokuz on Ağustos olarak, e, kesinleşti arkadaşlar. Halka arz fiyatı on dokuz T L'den işlem görecek lot başına. E, burada dikkat etmeniz gereken iki nokta var. Hem İzdemir'de hem Tatlıpınar Enerji'de, e, bu halka arzlarda şu iki şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Önemli. E, iki bin yirmi üç yılından beri, hatta iki bin yirmi ikinin, e, yaz ayından, yani daha doğrusu yaz mevsiminden beri, e, hem İstanbul borsasına hem de halka arzlara çok büyük bir, e, talep olduğu için, e, buradaki dağıtılacak lot sayısı erkenden bitebilir. Yani ne demek? E, sekiz ve dokuz Ağustos'ta, e, tüm lotlar dağıtılabilir. Siz on Ağustos'ta, e, aracı kurumunuzun üzerinden, e, İzdemir Enerji'ye halka arzına katılamayabilirsiniz. Bundan dolayı, e, işinizi erkene alın. Eğer buralarda işlem açma düşünceniz varsa sekiz ya da dokuz Ağustos'ta halka arza katılın. İkinci nokta ise, e, hem bu halka arzı hem diğerinde, e, Tatlıpınar'da, e, yanlış olmasın. Aynen Tatlıpınar'da, e, T bir ve T iki, e, blokesi var. Bu ne demek? Aracı kurumunuzda bir hisseniz var, örnek veriyorum. E, bu hisseyi sattınız. Elinize bir para geçti cüzdanınıza. E, bu cüzdandaki parayı bu halka arzlar için en azından iki günlük süre içerisinde kullanamayacaksınız. Yani cüzdanınızda bir meblağ var, bunu çekebilirsiniz ama halka arzlara başvuramazsınız bu parayla. E, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu videoyu izlediniz. E, yedi Ağustos oldu diyelim. Siz yedi Ağustos'ta, e, bin beş yüz T L'lik bir, e, hisse satımı gerçekleştirdiniz. Paranız cüzdanınıza geçti ama İzdemir Enerji'yi sekiz Ağustos'ta başvuramayacaksınız. En erken dokuz Ağustos'ta olması gerekiyor. Hatta belki dokuz Ağustos'ta bile başvuramayabilirsiniz. on Ağustos'a kayabilir. Ondan dolayı elinizde bir hisse varsa bu videoyu izlediğiniz gibi hemen satmalısınız ve buraya, e, başvurmalısınız. Ya da yani direkt cüzdanınıza, e, bu halka arz için ayrı bir nakit para, e, bırakabilirsiniz. Sizin için en iyisi o olur.
E, halka arz fiyatı on dokuz T L'den e, gireceğini söylemiştik. Dağıtım yönetimi eşit dağıtım olacak. E, bizim için e, iyi bir e, şey bu. Niye? Çünkü eşit dağıtım olduğu için herkese aynı lot dağıtılacak. Kısa dönemde ve orta dönemde e, tahtacı dediğimiz kişiler oluşmayacağı için e, bir manipülasyona gidilmesi çok zor. E, yani bu aslında küçük yatırımcı için e, iyi bir şey. Dağıtılacak pay ise yüz on beş milyon lot dağıtılacak arkadaşlar. E, eğer yüz on beş milyonun tamamı tükenirse ek pay olarak da yirmi üç milyon lot dağıtılacak. Yani toplamda yüz otuz sekiz milyonluk bir lot dağıtılacak diye düşünebiliriz. E, Aracı kurumu Garanti Yatırım, direkt Garanti Bankası üzerinden yatırımlar sekmesinden e, görebilirsiniz. Şu an zaten aktif olarak gözüküyor. İ Z E N R koduyla gözüküyor. Eğer İzdemir Enerji diye göremezseniz İ Z E N R koduyla e, bulabilirsiniz. Bizim için orta ve uzun dönemde dikkat etmemiz gereken şey şu. E, yatırdığımız para, yani aslında küçük yatırımcıların, yatırımcıların e, bu şirketlere yatırdıkları parayı nasıl değerlendireceği. Fonun kullanım yeri e, yüzde yetmiş beş, yüzde sekseni G E S kurulması için yapılacakmış. İzdemir Enerji'yi bilmiyorsanız eğer şu an e, kömürle elektrik üreten, enerji üreten bir şirket, yenilenebilir enerjiye geçmeleri gerekiyordu. Çünkü iki bin yirmi üç, yirmi dört ile iki bin yirmi beş yılları içerisinde e, yenilenebilir enerji şirketlerinin e, önü açık, diğer şirketlerin, yani bu kaynak kullanan şirketlerinin e, büyük bir ihtimalle iflasa doğru sürüklenmesi bekleniyor. Ondan dolayı e, G E S olsun, e, barajlar olsun, hava türbinleri olsun, bunları kullanan enerji şirketlerinin e, geleceği açık. Buralarda hissenizi uzun vade için e, tutmanız e, sizin için faydası olabilir. O şekilde düşünebilirsiniz. E, yüzde yetmiş beş, yüzde sekseni G E S kurulması için ayrılacağını söylemiştik. E, bunun bir maliyeti olduğu için hani şirkete, e, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş de bir işletme sermayesine fon ayırmışlar. Aslında fonun kullanımını çok iyi ayarlamışlar. E, şirket e, enerji üretim tipini değiştirmeye çalışıyor. Yani böylelikle e, ayakta kalmaya çalışıyor. Aslında uzun vadede değerlendirilebileceğimiz bir hisse olabilir. E, bunu peki nasıl yapacağız? E, zaten birazdan inceleyeceğiz. E, grafikler üzerinde de. Kısa dönem için halka arza katılıyoruz. E, belli bir e, doyuma ulaştığında, yani bu kaç oluyor? E, altı yedi tavanda büyük bir ihtimalle. altı yedi tavana ulaştığı anda e, eğer kar satışı başladıysa bizim de bu kar satışına katılmamız gerekiyor. Çünkü e, kar satışı e, yapılan yüzdenin yarısına kadar çıkabiliyor. Yani yedi tavan yaptıysa e, üç buçuk tavan, dört tavana kadar kar satışı gerçekleşebiliyor. E, aşağı doğru yani daha doğrusu. E, bundan dolayı biz altı yedi tavanı gördüğümüzde kar satışımızı yapıp e, satışa katılıp ardından kar satışının bittiği noktadan tekrardan bu enerji şirketlerine e, mal toplaması yapabiliriz. Çünkü e, yani uzun dönemde bunlar bir yıllık süre içerisinde iyi bir kar bıraktırıyor bize.
E, dağıtılacak pay miktarı ise ben bu iki halka arzda da en azından bir buçuk milyonluk e, ya da iki milyonluk rekor katılımlar bekliyorum. E, çünkü yani iki bin yirmi üç yılında şu an, e, çoğu gerçekleşen halka arza bir buçuk milyonun üzerinde katılım oldu. iki milyona yakın katılımlar da gördük. Ondan dolayı burada, e, en azından bir buçuk milyonluk bir katılım bekliyorum. Ama ben garanti olsun diye altmış altı lot, lottan işleme gireceğim. Yani bin iki yüz elli T L'den işleme gireceğim. E, zaten, e, fazla parayı tekrardan iki üç gün içerisinde, e, hesabımıza yatacağı için çok önemli bir kayıp değil. Yani iki günlük, e, yüz lira iki yüz liranın bir kaybı herhangi bir kayıp olmayacağı için, e, ben bir buçuk milyondan işleme gireceğim. Yani alt-, altmış altı lottan işleme gireceğim. E, ama büyük bir ihtimalle bize ya elli sekiz lot düşecek ya elli bir lot ya da daha düşük kırk altı lot bile düşebilir. E, burada zaten göreceğiz. E, satmama taahhüdü var. Bir yıllık o ortakların elinde bulunduğu hisseleri satmama taahhüdü var. Bu aslında uzun süreli yatırımlarımız için bizim için bir avantaj. E, yani kar satışı yapıldıktan sonra buralardan mal toplama alıp, e, malları alıp tekrardan bir yıllık, e, hissemizi değerlendirebiliriz. E, İzdemir için daha fazla anlatacağım bir şey yok. Şirket hat-, hakkında, e, iki bin yedide kurulan bir şirket, yani çok köklü bir şirket. Hatta İzmir'in, e, çok köklü şirketlerinden İzmir Demir Çelik Sanayi Anonim Şirketi ile de ortaklar, ortakları var daha doğrusu. E, bu da ne demek? Aslında uzun vade için bizim için gene bir pozitif nokta. E, hissemizin, e, köklü bir şirket olması, yani uzun vadede, e, bizim için pozitif bir nokta değerlendirebilirsiniz. İkinci şirketimize geçelim. Tatlıpınar Enerji ve Üretim. E, bu şirket bildiğiniz üzere A-, Ali Ağaoğlu ailesinin, yani Ağaoğulları ailesinin, e, olduğu bir şirket, yani kurduğu bir şirket, akraba şirketi. E, tabii yani yönetim kurulunda farklı, e, kişiler de var ama çoğunlukla, e, Ağaoğulları ailesi var. Halka arz tarihi on ve on bir Ağustos olarak belirlenmiş. Halka arz fiyatı yirmi, yirmi iki buçuk T L'den işleme girecek. Tekrardan eşit dağıtım olacak. E, bizim için gene bir pozitif kısa dönem için. E, aracı kurumu ise Vakıf Yatırım. E, yetmiş milyon lot dağıtılacakmış. Herhangi bir ek, e, pay yok burada. Yani yetmiş milyon lot dağıtıldığı gibi, e, işleme kapatılacak halka arz süreci. E, dağıtılacak pay miktarı, e, ben tekrardan burada da, e, bir buçuk milyon katılımdan işleme gireceğim. Yani otuz beş lotluk bir işlem alacağım ama benim burada gene tahminim en azından bir nokta altı bir nokta sekiz milyonluk katılımı yiyeceği. E, yine de ben garanti olsun diye herhangi bir lot kaybı yaşamamak için, e, daha büyük miktardan gireceğim. E, tekrardan, e, bir kayıp yaşamak istemiyorum. Zaten küçük miktarlar alıyoruz. Orada da herhangi bir kayıp yaşamayalım. Alabileceğimiz maksimum lot sayısını almamız gerekiyor burada. E, benim kafamdaki strateji bu şekilde olacak.
E, satmama taahhüdü gene bir yıl e, ortakların satmama taahhüdü var. Uzun dönem için bizim için pozitif bir nokta. E, tahsilat grupları, e, fonun kullanım yeri bizim için önemli. Gene uzun dönemde yatırım yapmak istiyorsak e, şirket büyümeye gitmek istiyor. E, burada rüzgar enerjisi santralini kapasitesini arttırıyor. E, hibrit güneş enerjisi santrali yatırımları yapmaya çalışıyor. E, ve yüzde otuz, yüzde otuz beşlik de bir kredi ödemesi var. E, aslında hani kredinin iki tarafı var. Bir pozitif tarafı, bir negatif tarafı. Kredi aldıysa bu şirketin, e, krediyi faiziyle birlikte ödediğini biliyoruz. Ama yani kredi alamayan şirketlerde, yani daha doğrusu almayan şirketler, e, büyüme olarak daha küçük bir potansiyel gösteriyor. Yani bir şirket büyüyebilmesi için o şirketin kredi alıp, e, kendi işlem hacmini büyütmesi gerekiyor. Yani burada şunu anlayabiliriz. E, aslında yani büyümeye çalışıyor. E, burada başarılı olursa zaten bizi, e, uzun vadede çok güzel, e, karlar bıraktırabilir Tatlıpınar. E, şirketler hakkında bahsedeceklerim bu kadardı. Genel yapılarını gördük. Fon kullanım yerlerini gördük. E, dağıtım yöntemini, ek paylarını, nasıl bir strateji izleyeceğimizi gördük. Şimdi aslında, e, benim için en önemli olan kısım, e, bundan daha önce gerçekleşen halka arzlarda, e, nasıl bir, e, pozisyon gerçekleşmiş, nasıl bir durum olmuş onu inceleyelim ve bu halka arzlarda aslında, e, kafamızda nerede kaç tavanda satmamız gerektiğini, sattıktan sonra, e, ne zaman tekrardan mal toplaması yapmamız gerektiğini, e, kafamızda bir şekil oluşacak arkadaşlar. E, laf fazla uzatmadan geçelim. Buraya enerji diye yazalım hemen. Önceki halka arzları inceleyelim. E, şöyle en eskisine gidelim. E, en eskisinde Alfa Solar Enerji diye geçiyor. Alfas. Hemen buna TradingView üzerinden Alfas diye bakalım. Şöyle. Ee, ilk zamandan beri bakıyorum. iki bin yirmi birde işleme girmiş. Burada bir halka arz süreci var. Gördüğünüz gibi. Ee, yaklaşık bir on beş tavanı falan görmüş. on beş tavanda iki yüz kırk dört, e, kar bırakmış bize on sekiz günde. E, burada bir kar satışı yemiş. Küçük bir kar satışı. Aslında biz burada da kar satışı yapabiliriz. E, ama buradaki momentum çok güçlü olmadığını görüyoruz zaten. Yani aslında on tavan yediyse en azından, e, altı tavana kadar düşmesi gerekiyor kar satışının. Yani onun gerçek bir kar satışı olabilmesi için. E, burada gördüğünüz gibi küçük bir kar satışı yiyip ardından, e, tekrardan yükseliş trendine devam edip gerçek kar satışını buradaymış. Yani toplam burada bir yirmi tavanı gördük desek, e, on tavana kadar düşmüş mesela. Daha sonrasında normal, e, mal toplaması yapıp, e, kendi hareketini gerçekleştirmiş borsada. E, Alfas da bu şekildeydi. Ahkaz'a bakalım.
Ahgaz. Doğalgaz dağıtım enerji üzerine çalışıyorlar. E, burada gördüğünüz gibi tekrardan halka arz sürecinde e, yaklaşık bir dört tavanı görmüş. bir, iki, üç, dört tavanı görmüş. E, yüzde kaç kar bırakmış? Yüzde kırk altı kar bırakmış. Sadece beş günde. E, burada zaten hedeflediğimiz nokta bu olmalı. E, beş tavan altı tavanı gördüğümüzde kar satışı başlarsa eğer e, ona katılıp e, kar satışının bitiminde, yani şu noktadan e, mal toplaması yapabiliriz. Mesela şu noktadan mal toplaması yaptığımızı düşünelim. E, tekrardan zaten aynı seviyeleri bir daha gelmiş ve buradan gene bir mal toplaması yapmış ve enerji şirketlerinin e, yükseliş trendine devam etmiş. E, zaten iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları içerisinde çoğu enerji şirketi e, yükseliş trendine devam etti. Bu şekilde gerçekleşmiş Ahgaz'da. Şöyle Astor'a bakalım mesela son kez. Astor. E, Astor gene aynı hareketi bizim için sergilemiş mesela. Burada gördüğünüz gibi en azından bir altı yedi tavanı görmüş. altı yedi tavanı e, yüzde yüz on üçlük bir kar bırakmış on bir günde. E, altı yedi tavandan sonrasında şöyle bir kar satışı gerçekleşmiş. Burada uzun bir süre durduğu için e, tekrardan buradan e, mal alımı yapılabilir. Yani kar satışının aslında burada gerçek bir kar satışı olduğunu görüyoruz. Çünkü hani buraya gelmiş, e, altı yedi tavan desek buna beşinci tavana gelmiş. Tekrardan beşinci tavandan e, küçük bir e, alım gerçekleşip tekrardan bu seviyelere inmiş. Ve hani buralardan e, bir iki gün sonrasında hani diyoruz tamamdır, yani aslında burası kar satışının bittiği nokta. E, buradan tekrardan mal toplaması yapalım diyebiliriz. E, burada gördüğünüz gibi zaten e, tekrardan yükseliş trendine devam etmiş ve e, kendi hareketine e, izlemiş. E, bu videoluk bu kadardı. Yani daha fazla bir şey anlatmayacağım. Zaten ilerleyen günlerde tekrardan İzdemir Enerji ve e, Tatlıpınar Enerji için videolar çekeceğiz. Yani bir üç beş gün sonra on Ağustos on beş Ağustos arasında e, bir video daha çekeceğim bunlar için. E, niye? Çünkü hani büyük bir ihtimalle üç dört tavanı görmüş olacağız ve ben e, ne zaman hani kaç tavanda kar satışı yapmamız gerektiğini, yani kendi ne zaman yapacağımı e, o videoda söyleyeceğim. E, ona göre bir e, kendi kafanızda bir strateji oluşturabilirsiniz. Zaten ilerleyen dönemlerde bunları tekrardan uzun dönem stratejilerimizi de konuşabiliriz bu hisseler üzerine. E, umarım faydalı bir video olmuştur. E, ilk videom olduğu için biraz amatörce olabilir. E, mikrofonum da zaten şu an laptop mikrofonundan kaydediyorum. E, il dışındayım şu an. Evime geçtiğim gibi tekrardan e, mikrofonumu kullanabileceğim.
Sizlere daha güzel videolar çekeceğim. E, bu kanalda hem halka arzlar olsun hem e, borsa tarafındaki hisselerin teknik analizleri, e, benim daha çok yoğunlukta işlem aldığım kripto para borsaları, e, bu taraflarda analizler gelecek. Hem teknik analiz, temel analiz, e, haberler konusunda bilgilendirme yapacağız. Hem shorts videoları, normal videolar. E, bunları kaçırmamak için kanala abone olup e, bildirimleri açabilirsiniz. Bu videoda faydalı olduysa e, beğenebilirsiniz. E, görüşmek üzere.